Bugün Dicle Üniversitesi'nin bir programı dolayısıyla Diyarbakır'daydık. Ben tarih içerisinde kadın erkek hepimize ama özel anlamıyla hanımefendilere örnek model şahsiyet olacak kadınlar üzerinde çalışma yapan bir edebiyatçıyım. Başta Hazreti Meryem, Hazreti Hatice, Hazreti Fatma ve en son Hazreti Asiye ile ilgili olan hikaye ve roman çalışmalarım bu hanımefendilerin ve dolayısıyla aslında bizim büyük annelerimizin, zamanı kuran büyük annelerin hayatıyla ilgiliydi. Ve onların o zorluklar içerisinde bir duruş sergileyerek, bir kimlik çerçevesinde kurdukları hayatın halen binlerce yıl sonraki bizlere bile bir ışık saçtığını, bizlere örnek olduğunu düşünen kitaplardı bu kaleme aldığım kitaplar. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dört uzun çizgi olarak cennet kadınlarının sultanı olarak tarif ettiği Hazreti Asiye, Hazreti Meryem, Hazreti Hatice ve Hazreti Fatma validelerimizin bugünün edebi diline tekrardan çağrılmaları, bugünün gençliğine örnek olarak hediye edilmeleri şeklinde bir girişimdi diyebilirim edebi anlamıyla.
Peki toplumun yeniden ihyası için, yeniden ahlaki düzenin yer bulması için kadınlar ne tür çalışmalarda bulunabilirler? Buradaki onların üzerindeki rolleri ne olabilir?
Evet. Toplumsal ihya elbette önce bizim bireysel doğrularımızla, bireysel sabitlerimizi belirlememizle çok yakından ilgili. Bu bireysel sabiteler dediğimiz şey Kur'an-ı Kerim'de Müslümanın tarifiyle çok yakından alakalı ve bir kadın olarak tabii kendinize bir İslami orijin, bir İslami kimlik başlangıcı kurarken yolunuz Hazreti Hatice'den, Hazreti Fatıma'dan, Hazreti Meryem'den, Hazreti Asiye'den, Hazreti Ayşe'den, Hazreti Hacer'den geçiyor muhakkak. Çünkü bir kadının değişimi aslında bir toplumun değişimi ve dönüşümü demek. Bir kadının sabitesi ve durduğu yer demek, o ailenin sabitesi, o toplumun sabitesi demek. Yani toplumsal değişim dönüşüm sosyolojilerinde kadının anahtar kimliği sadece İslami gelecek kurgusu üzerinde düşünenlerin değil, yani bütün dünyadaki gelecek kurgusunu kendisi için ciddi bir konu edinmiş, mesele edinmiş bütün insanlar için bir başlangıç yeri kadın. Dolayısıyla sizin ve bizim toplumsal ihya derken gaye edindiğimiz o erdemli topluluk, erdemli toplumu Kuruluşu da elbette ki kadınların ve annelerin kendilerine biçeceği değerler dünyasıyla ilgili, bir kimlikle ilgili. Müslüman kadının kimliğinin en güzel imkanları, en güzel detayları, incelikleri de bu dört uzun çizgi, dört uzun çizgi olan annemizin hayatında belirgin bir haldedir.
Peki bu konuda kadının toplum üzerindeki gücünden bize bahseder misiniz?
Kadının toplumsal gücü elbette olumlu manalarda tekrar gündemde. Bugün ülkemizde yaşadığımız pek çok demokratik talebin kökeninde de mesela ben kadınların istemlerinin olduğunu düşünüyorum. Kadınların itici güç olduğunu düşünüyorum. Ben uzun yıllar yani hem hukuk fakültesinde öğrenciliğim döneminde hem de meslek hayatım içerisinde başörtü yasaklarıyla mesela yüz yüze olmuş, bunları yaşamış bir kişiyim, bunlarla mücadele etmiş bir kişiyim. Ama hayatımın son 25 yılına baktığımda bu mücadeleyle geçen hayatın bana getirdiği nedir de diyecek olursanız, ben bu mücadelenin içerisinde durduğum sürece, durmaya devam ettiğim sürece arkadaşlarımla birlikte bu sabırlı duruşun bugün bize açtığı bir yolun başındayız. Yani mesela yeni anayasayı, yeni ve sivil anayasayı yapma heyecanı içerisindeyiz. Bu eğer 25 yıllık bu hukuk mücadelesi verilmemiş olsaydı, bugün bizim yeni anayasa diye bir bilgimiz, bir talebimiz, bir isteğimiz, bir kıpırtımız, bir hareketimiz olmayabilirdi. Yani bu belki çok dünyevi bir anlatım oldu ama dünyevi veya uhrevi duruşunuz, sebatla beklediğiniz yer sizin yarınlarınızı kurarken, geleceğinizi kurarken çok önemli.